Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu. Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Ölüm satın alınsaydı Nemrut tutar alırdı çıkmadık canlara derman bulurdu. Lokman hekim ölmedi mi? Bu yüzden hiç korkmadık biz. Umudumuz hep Allah'tandı. Derdimize yüksel dedik. İstediğin kadar yüksel. Nasıl olsa geçmeyecek misin? Zalimlere güçlen dedik. Dilediğin kadar güçlen. Nasıl olsa, nasıl olsa düşmeyecek misin? Öyle oldu. Olacak. Bu dünya iyi ile kötünün arasında bir yerde ama günü geldiğinde iyilerden taraf olacak. İyilerden. Şair İlhan Dilek